Evet, şu anda e, Ankara Başkent Millet Bahçesi'nde Ardahan-Kars-Iğdır Kadınlar Derneği olarak düzenlemiş olduğumuz Yöresel Ürünler Kültür ve Sanat e, Festivali için alandayız. Birbirinden kıymetli misafirlerimiz e, alanımızı ziyaret ediyorlar. Şu anda da yanımda çok değerli, e, değer verdiğim, davet ettiğim e, kıymetli başkanım, vakıf başkanımız, e, Yozgat'ı temsilen e, buradalar.
Yozgatlar Vakfı ve şair Celal Okan, Celal Okan şairimiz, ozanlarımız, evet.
Evet, e, kıymetli Celal Okan Bey, kıymetli şairimiz, çok sevdiğimiz dostlarımız. Aynen, onlar bizim ailemizden başkanım zaten.
Ozanlarımız da burada.
Aynen. Bizimle beraberler.
Ve Ünal,
Sefa getirmişler, hoş gelmişler. Ee, tabii ki Kars, Ardahan, Iğdır günleri ama Türkiye bizim.
Evet başkanım.
Yozgat'ı da seviyoruz. Ee, aynı zamanda başkanım bunu e, Türkiye kadınlarını Serhat kadınlarıyla buluşturduk. Şu an alanda e, Serhat'ın sesi olan bir Erzurum'dan, Kilis'ten, e, Siirt'ten, Trabzon'dan, Samsun'dan, Bursa'dan, Eskişehir'den, Konya'dan, Amasya'dan kadın dernekleri de bizi desteklemek adına burada dört gün boyunca alanda bizlerle birlikte olacaklar.
ne güzel, tebrik ediyorum, tebrik ediyorum.
E, onların el emekleri, el sanatları e, burada sergileniyor. Hem kendi yöremizin, Kars, Ardahan, Iğdır illerimizin tanıtımını birebir onlara e, alanda göstermiş oluyoruz. Hem de onların da e, kendi yörelerini, kültürünü biz tanımış oluyoruz. E, onlar da kendi yörelerini tanıtıyorlar. E, ben e, bize destek veren, programımıza katılan, dört gün boyunca bize eşlik eden, sizler gibi kıymetli misafirlerimizi bizleri ziyaret ediyorlar. Çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Ben teşekkür ederim.
Yarın kadınlarımızla geleceğiz bir grup zaten.
Allah razı olsun.
İnşallah başkanım.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Bekliyoruz. Teşekkür ederim. Bursa standındayız. Bursa'da Bursa Kadın İnisiyatif Derneği e, sanat kadınlarımıza destek
Başkanım ben mikrofonu. Tuğçe Hanım başkentimize hoş geldin. Ne getirdin başkente?
Hoş bulduk, merhabalar. Biz de Kars'ımızı temsil etmek için Kars Ardahan Iğdır günlerine katıldık.
Evet.
Size tulum peyniri getirdik, yaprak tulum.
Evet.
Antibiyotik değerinde çeçil peynirimiz.
Evet.
Bu da kaşar tulumu. Hiçbir yerde bulamayacağınız kaşar tulumu biz kendimiz üreticiyiz zaten, mandıracıyız.
Kaşar tulum. Evet.
Oradan getirdik.
Evet.
Şöyle Kars ketesi. Hemen göstereyim. Kars ketemiz. Kaymak yağımız, kaymak üzerinden yapılmıştır, evet.
Kaymak ya, evet.
Şöyle yöresel Kars helvamız var.
Helva. Evet.
Helva, Kars yöresel helva.
Kars helva.
Şöyle hemen göstereyim. Taze, sade erimiş sarı yağ. Bizde sarı yağ derler.
Evet efendim. Şunlar sen de resim çeksene.
Tüm halkımızı biz e, Millet Bahçesi'ne bekliyoruz.
Evet.
Tüm Karslı hemşire, hemşerilerimizi, Ardahanlı, Iğdırlı hemşehrilerimizi ve tüm Ankara halkını bekliyoruz.
Burada evet.
Hemen şöyle geçiyoruz.
Yazıyorum.
Evet.
Ee, bu Amerika'da e, basıldı. Ee, Avrupa'nın da birçok ülkesinde yayında. E, satış da Amerika'da da aynı zamanda çok beğenildi. E, altı yedi ay içinde inanılmaz bir e, satış var. Bu benim için para önemli değil ama e, okura paylaşması çok önemli. Çok mutlu oldum. Sizinle de paylaşmak istedim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Akşam Kabakini Postası YouTube kanalındasın.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Sosyal medyada haber yapacak. Allah razı olsun. Başkanım hayırlı olsun.
Melek Ballı, çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Resimleri de ben çizdim. Aynı zamanda resimler de yapıyorum. Sergi.
Tanıtım günlerinde Iğdır'ın balı gelmiş başkente. Evet hacım kolay gelsin, bereketli olsun. Bu balın lezzeti nereden? Do
Balların lezzeti doğadan.
Bir tane de elini alın. Evet.
Ballarımız yüzde yüz organik sertifikalıdır ballarımız. bin sekiz yüz rakama arıyı bırakıyoruz. Arı üç bin rakamına kadar çalışıyor. on sekiz ayrı çiçekten bal topluyor.
Evet.
Allah Teala diyor ki balda şifa vardır. Bizim bal da aynen Allah'ın dediği gibi şifadır Allah'ın izniyle.
Evet.
Rabbim hayırlara vesile etsin inşallah.
Bütün Iğdırları, başkentte Iğdırları buraya bekliyoruz. Nereye gelecek hacım? Hangi ismini söyle. Tanıt kendini.
Kars, Ardahan, Iğdır tanıtım fuarına bekliyoruz bütün Iğdırları.
Iğdırları. Ha. Nereye gelsin sen, ismi ne? İsmini de söyle.
Kars, Ardahan, Iğdır tanıtım fuarı.
Teşekkür ederim.
Millet Bahçesi'nde bekliyoruz.
Hay.
Bütün Kars, Ardahan, Iğdırları bekliyoruz buraya inşallah.
Şifa değil mi? Tam şifa.
Şifa, Allah'ın izniyle şifadır. Çünkü Allah Teala diyor ki balda şifa var. Bizim bal da Allah'ın dediği gibi yüzde yüz baldır, şifadır. Bütün Iğdırları, Karsları, Ardahan'ı, hemşerilerimizi buraya bekliyoruz Allah'ın izniyle.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Yesin, hayırlı olsun, bereketli olsun. Hazan kokulu Ardahan.
Hazan kokulu Ardahan.
Ne yapar Sevgi ablam?
Ardahan'ı özler, özlediği için Hazan kokulu demiştir.
Bu, evet, evet.
Ee, Hazan kokulu iki ismi var kitabımın.
Kitap çıkardın.
Kitap çıkardım. Ee, Hazan kokulu Ardahan, papatya kokulu annem.
Başkentlerin arkadaşlar gelin bak, görüyorsun değil mi? Harika. Ablam bir de kitap çıkarmış.
Evet ve ikinci kitabım Berra Nur'un Maceraları.
Sevgi ablam.
Bunda da bütün Türkiye'mizi anlatıyorum. İkisinde de vatanımızı ve milletimizi anlatıyorum. Sevgi, saygı, hoşgörü ne ararsanız var bu kitapta.
Şunlar resim çekiyor.
Abla buradan baş, şuradan başlayalım. Şunlar abla.
El sanatları öğretmeniyim. Ee, aynı zamanda e, uluslararası fuarlara da katılıyorum.
Süper.
Ödüllerim de var. Ee, ve halk eğitimde usta öğreticiyim.
Harika abla. Evet. Evet, nerede bak? Evet, çantalar size.
Bunlar tel kırma çantalarımız.
Evet.
Kültürümüzün İpek yolundan beri, İpek yolunun kurulmadan öncesinden beri tel kırmamız e, bugüne kadar e, ulaşılagelmiş bir sanatımız.
Evet.
E, takılarımız keza öyle, boncuklarımız topraktan bize geliyor. Topraktan biz nasıl geldiysek boncuklarımız da öyle geliyor.
Topraktan geliyor.
Evet, atalarımız, nenelerimiz boncukları örmüşler.
Şunlar Sevgi abla, evet.
Şimdi biz de onlardan takı yapıyoruz. Bunlar yine e, e, kum boncuk ve e, bilekliklerimiz. Ve bayrağımız keçeden. Keçeyi biliyorsunuz yine kadim e, kültürümüzden gelen e, ıslak keçe ve tepme keçe var.
Biliyoruz.
Onlardan nacizane böyle broşlar yaptım.
Evet.
İşte bayrağımızı yaptım.
Bunlar hocam sen yapıyorsun Sevgi hocam değil mi hepsini?
Evet, evet.
Hı.
Yine bilekliklerim var. E, şu ara e, çamlarımız gündemde, çam ağaçlarımız, ormanlarımız gündemde ve bizim atalarımız reçineden birçok iş yapmışlar, birçok e, sanat yapmışlar. Biz de onlardan böyle e, kalıplarımızla e, küllükler, tabaklar, kaseler yapıyoruz.
Hı hı.
Size bunu göstermek istiyorum özellikle.
Evet. Oo.
Böyle takılarınızı koyarsınız, süs olarak kullanabilirsiniz.
Çok güzel. Evet.
Bu da kalıbımız.
Sev kalıbı çok güzel. Sevgi abla ben çerçevede yapıyorum. Resim biraz.
E, resimde yapıyorum. Resimlerimde yağlı boya ve akrilik.
Ha, yağlı boya evet.
Evet. Aynı zamanda tel kırmadan yine panolarım var.
Panol tel kırmada çok güzel.
Yine karşıda e, yağlı boya, e, akrilik ve serbest çalışmalarım.
Evet, gidelim oraya da gidelim. Sevgi hocam sana nasıl ulaşacaklar mesela ulaştığı zaman sana mesela birisi aradı seni.
Sevgi Gültekin Instagram'da Sevgi Gültekin olarak bulabilirler.
Teşekkür ederim.
Facebook'ta, internete yazsınlar hemen çıkar.
Tamam Sevgi abla.
Ee, bahar dalımız yine kurdale nakışıyla yapılmış, kurdalelerle süslenmiş, hareketli akrilik ve e, hareketli tablom.
Evet. Evet.
Her yeri ayrı.
Evet evet.
Artık şu ülkemizi güzel güzel tanıtalım inşallah. Çok mutlu oldum. Bugün başka bir duygular içindeyim. Melek Başkanıma teşekkür ediyorum.
Abi
Her şey düşündüğümüzden inşallah güzel olur.
güzel olur. Ne var bir gün abi ta taze taze.
Yerli susamdan çekilmiş tahinimiz var.
Evet.
Özel yapılmış ballı sütlü fındık ezme, ezmemiz var.
Ballı, ballı sütü fındık ezmesi. Evet.
Çok güzel badem ezmemiz var.
Evet.
Diğer pekmezlerimiz, karadutumuz, üzüm pekmezimiz var.
Şifa deposu. <laughs>
Şifa deposu, kozalak özü ve herkesin bilmediği ve bu yakın zamanlarda tanınmaya başlanan bir de nane pekmezimiz var.
Nane pekmezi var. İlk defa duyuyorum nane pekmezi.
Evet. Astım, grip, soğuk algınlığına, burun, boğaz, akciğer tıkanıklarına, öksürük tahrişlerine, burun, boğaz solunum yollarını rahatlatma yolunda çok çok faydalı bir ürün. Diğer ürünlerimizin de faydaları apayrı ama bunlar ilk söyleyebileceğim şeyler.
Daha farklı. Teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık.
Rica ederim. Ne
Evet hocam, hoş geldin. Öncelikle başkente buyur.
Hoş bulduk, sağ olun. Ne anlatmamızı istiyorsunuz?
Ne çıkardın, ne kitap okutacaksın vatandaşlar, ne hocam?
Evet. Ben e, otuz beş yıl devlette çalışan, sonra emekli olan bir müfettiş emeklisiyim, kendim eğitimciyim.
Evet. Çok güzel hocam, ne güzel.
iki bin on dört yılında emekli olduktan sonra on tane kitap yazmışım. İşte yazdığım kitaplar bunlar.
Evet hocam.
Romanlarım çok özgün, hayatın içinden, hayatın kendisini anlatan. Mesela şu boşlukta kaybolan sesler, müfettişlik döneminde bir öğretmenin anı defterini okuduktan sonra romanlaşan bir kitaptır o. Kitap bir öğretmenin hayatını anlatır. Bu doksan üç Harbi'ni anlatır. Sırsakların Yüce Dağlar. Kars, Erzurum, Ardahan yöresinde doksan üç Harbi diye geçen olayı anlatır. O zamanlar yaşandı. Şu insandan insana bin dokuz yüz otuz sekizde yetim kalan, sahipsiz kalan bir çocuğun Kuzeydoğu'da geçen hayatını anlatır. Bu Türkiye'de yaşayan kadınların aslında e, bu kitaba sahip çıkması gerekir. Kahpe Karanlık çok güzel bir kitaptır. Kadınların hayatını, bir kadın özel hayatından bütün kadınları anlatıyorum. Bu Yol Düşkünü on dört tane öykü, öyküden meydana geliyor. Bu öykülerin içerisinde birisinin adı Yol Düşkünü. Yol Düşkünü e, Alevilik de bir kavramdır.
Sen ne diyorsun hocam? Tamam, doğru. Evet.
O anlamda bu kitabın adını verdim.
Hocam ekle sen biraz. Hocam YouTube'a ekle akşam.
Güz Kuşları iki tane Malakan çocuğu anlatır. Kars yöresinde yaşayan iki tane Malakan çocuğu anlatır. E, yetim, kimsesiz, sahipsiz kalan çocukların hayatını anlatır. Arpaçay, Kars, Ankara, Amerika üçgeninde bu kitabın Amerika'da İskabo tarafından Amerika'ya gönderildi. Bu çocukların akrabası falan. Şu dipteki sızı otobiyografidir. Yaşanmışlıkları, tamamen yaşanmışlıkları anlatır. Gerçek hayatı anlatır yani.
Evet.
Öyle bir kitaptır.
Teşekkür ederim.
İşte elimizden geldiği kadar o, o yörenin, oradaki yaşanmışlıkların, oradaki süren hayatın özgeçmişini, geleceğini, kültürünü, insan ilişkilerini, coğrafyasını, oradaki yaşantıların güzelliklerini, çirkinliklerini, sıkıntılarını hepsini bu kitaplarda bulabilirsiniz.
Evet.
Özellikle
Öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Size hoş geldiniz.
Dört gün boyunca ne tattıracaksın var?
Dört gün boyunca neler var neler. Bir görseniz yemeklerimiz.
Evet.
Doğu, Güneydoğu'nun bütün yöresel yemeklerini Ankara'ya getirdik.
Buraya getirdik. Evet.
Buraya getirdik. Ankara halkı yesin, tadına baksın, lezzetlerini yesin.
Burada içli köfte.
Tamamen organik ürünlerimiz.
Evet abi.
Ev yapımı çiğ köfte, elde yoğurma.
Ustam şey geç.
Ustam bir tane, evet.
Göster evet.
Elde yoğurma çiğ köftemiz Osman Usta.
Elde ustam burada esas. Osman ustam yapıyor bu işi. Piri.
Piri.
Evet.
Her zamanki gibi enfes lezzetli de içli köftelerimiz, içli köftelerimiz.
Lezzetler. Sen de resim çekiyorsun.
Olmazsa olmazı, fuarların olmazsa olmazı nefis içli köftemiz.
Evet. <laughs> Süper. Şuna bak abime bak ya. <laughs> Arkadaşlar fuarında yıldızı bu abim. Şamer.
Evet, evet.
Her zaman devamlı yıldız.
Ablalarımız, annelerimizin yapmış olduğu nefis enfes lezzetleriyle yaprak sarma.
Evet. Evet. Şunun güzelliğine bak.
Bütün Ankara halkını buraya davet ediyoruz. Böyle bir lezzeti başka bir yerde bulamazlar.
Süper abi.
Mis lezzetler.
Evet abi.
E, evet, Erdal Usta'nın ellerinden lahana, Halep, biber, patlıcan.
Burada farklı lahana. Hap biber evet.
Bizde neler var neler.
Lezzet burada abi ya.
Lezzet, lezzet. Enfes lezzetler nerede?
Vallahi.
Şaher Yöresel'de.
İşte bu ya hocam ya. Lahana sarması da var zeytinyağlı.
Evet, lahana sarmamız da var. Hemen.
Çeşit çok canım yer evet.
Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin en güzel lezzetlerini.
Mingan kitaplardan alacak. Hocam hoş geldin. Öncelikle başkente buyur.
Hoş buldum, merhabalar. Ee, öncelikle teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ben aslen Karslıyım. Çok güzel bir etkinlik oldu. Davete icabet gerek. Ee, beş kitabım var. İlki şiirdi. Kısa cümlelerle çıktım yola. Uzun uzun konuşup dinlenmeyeceğimi çok iyi biliyordum çünkü.
Evet. Evet.
İkincisi kişisel gelişim tadında zırh oldu. Ee, teknolojinin dilimize verdiği zararlar, adalet kavramı, alma verme dengesi gibi konuları işledim.
Çok güzel.
Akabinde de çocuk kitaplarım seri olarak hazırladım.
Bunları.
Evet, e, üç kitap halinde şu an devamı yazılıyor. E, İngilizce ve Türkçedir. Sümsük kuşlarından bahsettim. İnsanlara benzer özelliklerinden söz ettim. Çok fazla insanların bu kuş türünü bilmediğini fark ettim.
Evet.
Bunun yanı sıra hikayeyi önce Türkçe sonra İngilizce anlattım. Şöyle hemen göstereyim. Akabinde de en sonunda sorular ve cevaplar hazırladım. Ve dedim ki hikayeyi anladın mı, doğru mu anladın diye burada kendi kendini test ediyorsun aslında. Şöyle de gösterelim.
Evet hocam.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Şu zırh, bu da ayrı bir.
Sırf aynı kitap.
Aynı, aynı kitap. Düş.
Evet, ikinci baskıda Düşizm şiir kitabım en başında söylemiştim. Uzun uzun konuşup dinlenmeyeceğimi çok iyi biliyordum. Bu arada o kitaptan bir şarkım var. Sevgili Oğuzhan Tanrıverdi yorumladı. Kalbime sarıl, sözleri bana, müziği Oğuzhan Bey'e ait.
Çok güzel hocam. Teşekkür ederim.
Anlatacaklarım bu kadar.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Teşekkürler.
Bir dakika. Bu nasıl? Bunu makineyle mi çekiyorsunuz abi, nasıl?
Elde kesen var, makineyle de kesen var.
Makine.
Bu makine.
Makine. Bu makine.
Kars'ımız özel lavaşımız, ketemiz, kendi balımız.
Lavaş. Ketemiz. Özel bal.
Özel doğal balımız.
Dört gün boyunca buradayız.
Evet evet dört gün cuma, cumartesi, pazar buradayız. Polenimiz.
Öyle.
Arkadaşa da giderseniz iyi olur o kaşarımızı neyim.
Öncelikle.
Eyvallah, sağ ol, hoş bulduk. Biliyorsunuz memleketimizin kültür değerlerinin yaşatılmasıyla ilgili kadınlarımıza büyük önem ve yeri var bu hususta. El emeği, göz nuru eserlerini e, burada böyle bir programda Canan Başkanımızın öncülüğünde tanıtmak için geldiler. Bugün bir ön hazırlık, yarın inşallah protokol açılışı var. Yarın da katılacağım. Ben başarılar diliyorum. Ülkemize, milletimize, Kars, Iğdır, Ardahan illerimize, Serhat şehirlerimize. Ben de Yozgatlı bir Ahıska Türk'ü olarak, Türkçü, Turancı bir şair olarak bu programlara zevkle koşarak geliyorum. Davet edilsem de geliyorum, edilmesem de geliyorum. Gerçi davet edildik tabii de olsun. Evet, siz hayırlı mübarek olsun. Buyurun.
Evet hocam. Balı güzeller.
Bir dahaki sene hafta Kastamonu günleri var. dokuz on iki.
Ne zaman abi Kastamonu günleri?
dokuz on iki.
dokuz on iki.
Aralık.
Abi sen değil mi abi?
Adamlar bu işi yapıyorlar.
Olan nerede yatar, kaldır beni, güldür beni. Garip olan nerede yatar, kaldır beni.
Kolay gelsin.
Ben bilmiyorum. Teşekkür ederim.
Bal değil mi? Kolay gelsin paşam.
Buyurun abi. Buyurun tereyağlarından buyurun.
Aha.
Buyurun.
Kilo kaç lira abi?
Kilo beş yüz lira abim.
beş yüz lira.
Orijinal köy yağı.
Bunun peyniri?
Bu orijinal tuluk.
Orijinal?
Tuluk.
Tuluk.
Tulum değil, tuluk.
Tuluk, orijinal tuluk.
Deri, deriye basılmış. Bizim orada e, bu şekilde geldiği zaman bu daha çok kıymetlenir.
Evet.
Çok değerlenir. Şu peynir normalde... E, Lavaşla da yiyeceksin.
Bunu lavaşla yiyecekler değil mi abi?
Penisilin özelliğini taşır bunun. Güç verir, kuvvet verir.
Bir daha söyle onu bir. Penis iğne eş değerde.
Penisilin iğnesine eşit değerdedir. Tabii. Bunu uzmanlar, doktorlar bile söyler normalde.
Evet abi.
Bu şekilde.
Şurada da var abi. Şurada ne? Şurada.
O da bizim normalde yine bidon peyniri dediğimiz yeşil peynirimiz.
Yeşil peynir.
Eldiven mi takayım bu arada da? Öyle çekme.
Yok abim T S kanadı biz. Abim balını devamlı alıyoruz.
Vallahi, vallahi tarım geldi az önce.
Evet.
Tarım. Herkesten her şeye baktı. Bana hiçbir şeye bakmadan gidiyorlar. On kere kontrol ettiler.
Anneciğim bunlar buzlu. Buz, buz oldu mu? Sana ben sana biraz önce aldım, niye içmedin?
Of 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 of.
Şeker değil, bak buz onlar.
İşte bu paşa. Paşa şöyle bir resim alabilir miyim? Ses Abi soğuk soğuk ne ikram ediyorsun gelen misafirlere?
Sağ olun, hoş geldiniz abi. Vallahi soğuk soğuk ne ikram edebilirim? Meyan kökü şerbeti var.
Bunu me evet, evet.
Osmanlı meyan kökü şerbetimiz var. Osmanlı şerbetimiz var. Hibiskus'ten yapılır bu.
Evet.
Bu da normal Güneydoğu'ya özgü meyan kökü şerbeti.
Meyan kökü şimdi.
Meyan kökü şerbeti.
Bu farklı mı oluyor abi?
Ee, bu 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 başka, bu başka yani. Bu meyan kökü, bu Osmanlı şerbeti.
Evet.
Hibiskus'ten yapılıyor. Bu da Osmanlı macunumuz.
Gel.
Tarihi Osmanlı macunumuz. Evet. Ee, evet. Ee, şöyle şöyle Osmanlı şekerimiz bu.
Karıştı işte.
Çok tarihi değerli bir şeker. Ee, başka pamuk şekerimiz var. Nostalji.
Evet.
Nostalji pamuk şekerimiz.
Bak meyan kökünden bir bardak doldursan.
Evet, meyan kökünden de
Ne oluyor biliyor musun? Havasıyla.
Meyan kökü abi.
Evet, meyan kökü abi.
Bu abi rahat, bunun özelliği ne bu?
Abi bunun özelliği abi böbrekleri çok iyi gelir.
Hocam.
E, metabolizmayı kuvvetlendirir. E, vücudu yumuşatır. E, toksit mikrobiyozmaları atar bu. Yani meyan kökü böyle.
Evet.
O, o özelliği var.
Teşekkür ederim abi.
Yüzde yüz yani ha. Doktorlarla görüşebilirsiniz. Meyan kökü.
Ne oluyor?
O çörek değil, o kete.
Kete.
Evet.
Kars ketesi. Kolay gelsin abi.
Evet, Kars ketesi. Şu da umaç helvamız.
Kumaş helvası.
Evet. Şöyle tadına bakın isterseniz. Şöyle buyurun.
Kumaş helvası.
Evet.
Bunu ilk defa görüyorum. Kars kumaş helvası.
Elle umaç haline gele gele bu hale alıyor.
Evet.
Sütle yoğruluyor bu sürekli.
Bu
O Veliba. Veliba.
deli bağı.
Evet, Kars yöresine ait gözleme.
Gözleme.
Kete.
Kete.
E, süt reçellerimiz.
Evet. Bir de şura, şura değil misin?
Evet.
Değil mi abi?
Evet, bu yeşil çeşit.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Güven mi? Güven Allah'a şükürler olsun.
Çok güzel abi.
Güven bizde.
Biz orijinal Karslıyız.
Şükürler olsun.
Ankara'dan da gelmiyoruz.
Sola bak.
Ha söyle hocam, konuştu konuş.
Orijinal Karslıyız.
Evet.
Arpaçay'dan geliyoruz. Çerek yemeyiz.
Canı evet.
Karapapak Türk, e, Türk.
Bir suda bu ne oluyor? Pekmez mi oluyor, bal mı?
Dut pekmezi.
Dut pekmezi. Of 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 of. Bu da keçi boynuz pekmezi.
Bu da keçi, bu da keçi boynuzu.
Çok güzel.
İspir fasulyesi, ispir dutu.
Fasulye İzmir'in Erzurum. Evet. Bu da dut şey hurmaymış arkadaşlar.
Aynen kümes.
Farklı bir hurma.
Yabanidir, dağda yetişir.
Yabani hurma.
dört yüz elli.
Yolculuk, gerçek hayat hikayesinden oluşuyor.
Umuda yolculuk.
Evet. Aynadaki Katil polisiye roman.
Polisiye roman, evet. Hocam.
Aynadaki Katil polisiye roman.
Evet hocam.
Aynı zamanda Fısıldayan Kalemler Yayın Evi sahibiyim ben.
Fısıl kalemler yayın evi sahibi.
Fısıldayan Kalemler
Burada yerin hocam. Yerin nerede?
Ankara'dayız.
Ankara'dasınız. Çok güzel. Fısıldayan
Kalemler Yayın Evi.
yayın evi.
O da Fısıldayan Kalemler adı altına çıkarmış olduğumuz antoloji eserimiz ve Kars hikayeleri çocuk kitaplarından oluşmakta.
Evet hocam. Çok güzel hocam. Gelsinler, çıksın çıksın gelsin Ankaralılar.
Gelsinler.
Evet, burada da Kars hikayeleri.
Mutlaka gelsinler. Bir ve ikinci kitap olmak.
Birinci ikincisi.
Evet.
Çok güzel hocam. Hocam meslek ne? Şifanız olsun. Zümran Ömür Çiftliği. Zümran abla nerede?
Annem burada, hemen dışarıda.
Burada mı? Gelsin, bereketli olsun.
Teşekkür ederim. Zümran Ömür Çiftliği'ne hoş geldiniz.
Evet. Abi başkentleri ne tattıracak Allah izin verirse? Kaç?
Baş, başkentte olmakla öncelikle gurur duyuyorum. Çünkü başkent bizim için çok kıymetli. Ülkemizin bir en büyüğü. Orada bu gıdaları insanlara tanıtmak bizim için çok kıymetli.
Başkentli, evet.
Nelerimiz var? Eski kaşarımız var, gravyerimiz var, yağlı çeçillerimiz, taze kaşarımız, balımız, tereyağımız, dil peynirimiz, göbek kaşarımız ve petek balımız.
Evet. Bunlar abla sen kendin üretiyorsun değil mi? Çiftliğin var.
Kendi üretimimizi kendimiz satıyoruz ve birinci elden tüketiciye ulaşıyoruz.
Kendi satıyor. Evet.
Çünkü bizim için önemli olan gıdayı bilen kişilerin ulaşması. Şifanız gıdanız, gıdanız şifanız olsun yolculuklar başladı ve doğadan sofraya kuralına uyarak yolumuza devam ediyoruz.
Evet. Memlekette bez çiftliğin var abla.
Memlekette hem sağ ineğim var hem besi çiftliğim var. Aynı zamanda mandıram var. Kendim üretiyorum.
Bunu kendi üretiyorsun abla.
Kendi üretimim, evet.
Abiyle beraber bakıyorsunuz.
Abiyle çocuklarımla beraber bu yolculuğa devam ediyoruz. Çünkü hedefimiz gelecek nesillere bu kültürü aktarabilmek.
Evet. Evet.
Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi üretmeyen toplum yok olmaya mahkumdur der atamız. Ve biz o mahkumiyeti yaşamadan üreterek her bir Türk vatanına sahip çıkar, bir taş koyarsa ülkemiz çok iyi yere gider diye düşünüyoruz ve bu kadınlara çok düşer.
Evet.
Lütfen evlerinizde oturmayın. Bildiğiniz işleri yapın, yolunuza devam edin. Kadın demek, toprak demek, kadın demek, ana demek ve üretim demek. Üretimden vazgeçmeyin.
Bu, bu evet.
Bu isli peynirimiz, isli peynirimiz farklı bir tat e, tüketicilerimize ve Kars'ın olmazsa olmazı çeçil peynirimiz.
Evet.
Çeçil peynirimiz sade yağsızdır.
Nasıl bir daha söyle abla?
Sade yağsız.
Evet.
<laughs> Çünkü bunu çekip kaymak yapıyoruz. Kaymaktan da tereyağlar yapıyoruz.
Evet.
Çünkü en yağsız peynirimiz sadece budur. Ve Kars'ın olmazsa olmazsa he, bu da tarihte aslında kılıç yaralarına kullanılan bir peynirmiş.
Buna pelisen mi diyorlar? Bir şey diyorlar buna da.
Penisilin özelliği yüksek ve doğal bir antibiyotiktir.
Evet. Teşekkür ederim. Bal da senin ablacığım, bal da üret.
Balda bizim köyümüzde altı yüz elli tür bitki çeşitliliği var. elli iki tane ballı bitkimiz var.
Evet.
Onlardan da balımız var. Özel bir tattır. Lütfen ulaşın ve satın alın, bu gıdayı kaçırmayın.
Bal gibi bal.
Bal gibi bal, doğru söylüyorsun.
Şimdi bunda bin yirmi problem var. Bu sıfır şeker bir bal. Yaklaşık yetmiş iki kadar arının floradan aldığı bitki var.
Evet.
Bu çok özel bir baldır. Kars'ın çiçek balı, zaten renginden anlarsınız çiçek balı.
Belli.
Kırmızıya yakın olursa biraz daha korungadan almış olabilir. Hafif yeşilimtırak çalarsa gevenden almış olabilir. Ama bunlar tabii ki hepsi Kars'ın florasından gelen bir ürün. Çiçek sarı, peynir sarı, yağ sarı, bal sarı.
Sarı. Sarı. Zümrüt abla, şöyle baktım bunu severek yapıyorum bu işi.
Zümran, evet.
Zümrüt abla severek yapıyorum.
Evet, evet. Üretmeyen kadın kendisini yetersiz hisseder.
Konuş abla ya. Bir dakika abla.
Çavuşa da dadaş dengeli bak. Kandili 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 yar yar, salla da çavuş mendili yar. Kandili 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 yar yar, salla da çavuş mendili ben. Giderim ben arda.